Merhaba değerli takipçilerim, ben Ersin Karadeniz. Uzun bir aradan sonra sizlerle beraberim. Birçoğunuzun merak ettiği e, ve çok soru sorduğunuz bir e, olayla karşılaştım. Bir takipçim e, e, bir takipçim çalışma esnasında e, cihazına çay dökmüş. Bu arkadaş, bayan bir arkadaş, e, çay döktükten sonra buraları peçeteyle temizleyip biraz bilgisayarı ters çevirmiş ama e, yeterli olmamış. Sonra yetkili servise götürüyor. Yetkili serviste arkadaşlar sıvı temasıyla ilgili, garanti ile ilgili hiçbir işlem yapmazlar. Görüyorsunuz cihaz zaten sıfır, yeni alınmış bir cihaz. Burada da belgeleri var. Şimdi böyle bir durum olduğunda burayı iyi dinleyin. Yapmanız gereken, güç kablosu takılıysa güç kablosunu çıkartıyorsunuz. Ve buradan eğer cihaz kapanmadıysa buradan basılı tutup kapatıyorsunuz. Kapandıysa zaten yapacak bir şey yok. Hemen şu şekilde cihazı ters çeviriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şu şekilde ters çeviriyorsunuz ve buraya bir önce bir havlu koyun ve ters çevirin. Yani havluyu alana, almaya gidene kadar e, beklemeyin. Anında ters çevirin. Sonra bir havlu getirin. Onu havlunun üzerine koyun bu şekilde. Şimdi ilk yapılması gereken bu. Şunu söyleyeyim, burası benim abimin dükkanı. Bu arkadaş abimin dükkanına getirdi ama sıvı teması olduğu için ben bunu ofise getirmeden önce burada müdahale etmek istedim. Hemen açtım ve sizlerle de paylaşıyorum. Şimdi burada dokuz tane vidası var bunun, görmüş olduğunuz gibi. Vidalarını söktükten sonra şöyle şuralara tırnağınızı takarak şöyle bakın sesler duyuyorsunuz. Böyle çıt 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 yapa yapa bu kapağı bu şekilde sökebilirsiniz. Söktükten sonra arkadaşlar bunun içerisinde bazı modellerin böyle bataryalar oluyor. Farklı farklı e, modellerde. Bataryalar, içten olan bataryaların birçoğu böyle fişlidir. Bazıları da e, böyle vidalarını söküp şu şekilde çıkarmanız gerekir. Anakarta aynı eski bataryalar gibi geçmedir. Bataryasını çıkardıktan sonra şimdi yapmamız gereken olayları tek tek size anlatayım. Öncelikle cihazımızda hala su var. Ee, biz ne yapacağız? Bütün bu anakartı sökeceğiz. Anakartı söktükten sonra selülozik tiner, şimdi veya kontak spreyi veya saf alkol gibi materyaller kullanarak, yani sizler kendi evlerinizde bu şekilde veya iş yerinizde, ofisinizde bu şekilde müdahale edebilirsiniz. Ben kontak spreyi kullanacağım. Ee, onun akabinde siz de diğer materyalleri kullanabilirsiniz. Bunları güzel temizledikten sonra fırça yardımıyla dökeceğiz, sileceğiz, temizleyeceğiz. Fırçayla sileceğiz. Çünkü neden? Bu tarz materyaller kullanmazsanız bunu kurutup e, kuruttuktan sonra diyelim ki çalıştı. E, yarın öbür gün oksitleme yapacaktır. Oksitleme yaptığında da bir anda bir bakmışsınız cihazın git, yanmış olacak. Bozulacak yani.
Şimdi iki tane seçenek var. Bu cihaz ya kısa devreye düştü ama yanmadı. Ee, şeyden dolayı, sıvı temasından dolayı şu an açılmıyor. İşte bunu böyle yaparak, materyaller kullanarak, işte dediğim gibi selülozik kontak sprey vesaire kullanıp temizledikten sonra buna, bu parçalara, bu anakarta güzelce hava tutacağız ki içerisinde herhangi bir sıvı kalmasın. Bu dediğim e, materyaller zaten uçucudur arkadaşlar. Hiçbir müdahale etmeseniz bile yani birkaç saat içerisinde kendiliğinden zaten ne yapacaktır? E, buhar olup gidecektir. Ama biz hava tutacağız. Hava tuttuktan sonra, bütün parçaları temizledikten sonra klavyeyi fişini takmamak şartıyla. Şimdi bu klavyenin fişi arkadaşlar, bu klavye, yani bu cihaz, şöyle anlatayım. On off tuşu. On off tuşu burada. Tamam mı? Hala klavyemizin içerisinde su olma ihtimaline karşı biz deneyeceğiz. Sonra klavyenin bakımını farklı bir şekilde yapacağız. On off tuşu klavyede olduğu için arkadaşlar şuradaki ikinci pinler, yani iki pin atlayıp iki pin geldiğinizde şuradaki pinler yüzde doksan start verecektir. Eğer start verdiğinde görüntüyü alırsak ondan sonra da zaten klavyemizin de ekstra bir bakımını yapacağız. Tekrar sökeceğiz. Bakımını yapacağız. Sizlere tavsiyem bu. Yani su döküldü, bu şekilde yaptınız. Eğer elinizden geliyorsa dediğim gibi yapın. Elinizden gelmiyorsa bu şekilde bir bilgisayarcı arkadaşa cihazınızı götürün ve e, güveniyorsanız tabii götürün, teslim edin. O gereken e, bakımını yapsın, temizliğini yapsın. Ha, şimdi temizliği yaptık, bakımı yaptık, her şeyi yaptık ama cihaz çalışmadı. O zaman ölçümler yapacağız. Devre üzerinde ölçümler yapacağız. Eğer e, yapmış olduğumuz ölçümlerde arızayı bulabilirsek ve gerekli ekipmanları da temin edebilirsek anakartın tamirini yapacağız ve arkadaşa teslim edeceğiz. Arkadaşlar sıvı teması geldiğinde yapmanız gerekenleri hızlıca anlattım. Dediğim gibi bura abimin dükkanı, abimin şu an yazıhanesi ama sıvı teması olduğu için ben işten geldim. Arkadaşı da kıramadım. Ee, beni YouTube'dan e, takip etmiş, bulmuş, e, aramış, rica etmiş. Biz de normalde ben böyle e, sadece bilgi veriyorum. Öyle herkesin cihazına müdahale etmiyorum arkadaşlar. Ama bu arkadaşı kırmadım. Şimdi yapmamız gerekenleri zaten size anlattım. Bu şekilde bir çalışma yapacağız. Umarım e, umarım videom faydalı olmuştur. Kafanıza takılan şeyler olursa tekrar tekrar e, videoyu seyredin. Dediklerimi dinleyin. Çünkü çok fazla yorumlara cevap veremiyorum ama e, tabii yine de yorum yazarsanız, yani ben bir sorunuz olursa cevaplamaya çalışacağım. Sonrasında arkadaşlar eğer cihazı tamir e, etme esnasında da bir kısa video çekip eğer e, başarabilirsek, yani e, bizim yapabileceğimiz bir e, arızaysa bunun da videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım hiç kimsenin başına böyle bir olay gelmez diyorum. Hoşça kalın.